Hanımlar, beyler, Kod ve Ötesi'ne hoş geldiniz. Ben Emre. Evet, tekrar projemizle beraber karşınızdayım. Bir süredir <laughs> ara vermiştik. Şimdi bu derste ilk olarak önceki dersimizde yapmayı unuttuğumuz, unuttuğumuz demeyelim de birazcık düzenleme yapacağız kodlarımızda. Daha doğrusu ben bunları yaptım zamandan kazanmak için. İlk olarak onları anlatarak size başlayacağım. Sonra asıl dersimize geçeceğiz. Şimdi hatırlayacaksınız şuradaki hemen açalım. Şurada rigid body'mizi fiziksel işlemlerini simülesini false ve true yaptığımız yer vardı. Burada get component'ı direkt buradan çağırıyorduk. Bu iki kez bu işlemi yapmak yerine <clears throat> biliyorsunuz buraya bir değişken olarak bunu tanımlıyoruz. O zaman yapmayı unutmuştum. Daha sonra start içinde bunu çağırıp bu değişken üzerinden tek seferde rigid body'yi buradan false ve true yapıyoruz. Daha sonra şuraya geçelim. Diğer değişikliğimiz. Şu is respawning return kısmını hatırlıyoruz. Bunu da lose life kısmında yine burada bir bu çağrıldığında tekrar burada bir coroutine çağrılıyor ve aynı frame'de iki fiziksel işlem olma durumunu, bir çarpışma durumunu frame olarak engellemek için diğerlerinde, yani mesela şurada yaptığımız işlemi yine burada da bir ek koruma olarak diyelim yapıyoruz. Bunu da buraya ekledik. Son olarak da bir diğer evet, Mathf ABS, son olarak bir diğer yine kendimizi garanti altına almak için şurada bir değişikliğimiz var. Bu kısmı biz direkt ABS olmadan büyüklük küçüklüğe göre yapıyorduk. Burada Mathf sınıfını kullanarak daima pozitif değer üzerinden bunu kontrol edeceğiz. Bu şeyin collision, şu relative force velocity'nin, yani şu çarpışma anının kontrolünü daima pozitif olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Bizde aslında çalışıyordu ancak bazı durumlarda negatif değer gelebilir. O yüzden biz her zaman negatif değeri burada pozitife döndürerek burada Mathf ABS'i bunun başında kullanıyoruz. Bu şekilde bu üç nasıl diyelim, bu üç değerlendirmemizi bu derse ayırmış olduk. Bunlar bize pozitif olarak bir katkı sağlayacaktır kodlarımızda. Diyelim şimdi asıl dersimize geçelim. Evet, şimdi bu derste öğreneceğimiz şey karakterin ölme animasyonu olacak. Bunun için biliyorsunuz bu seride kullandığımız tweening sistemini kullanacağız. Oyunun orijinalinde olan karakter öldüğünde, ölüm işlemi gerçekleştiğinde scale ve rotation değerlerini manipüle ederek hızlı bir şekilde dönerek ve hızlı bir şekilde yok olarak ve sonrasında tekrardan sahneye spawn olarak oyunumuz devam ediyordu. Biz de bu işlemi uygulayacağız.
Şimdi gelelim scriptimize. Burada iki farklı fonksiyon kullanacağız. İlkini yazarak hemen başlayalım. Private void fade out diyeceğiz. Yani sahneden yok olma fonksiyonumuz olacak bu. Tamam. Şimdi ne demiştik? Tween sistemini kullanacağız demiştik. Bir sequence kullanacağız. Bu sequence'i daha önce kullanmadık. Bu da yeni öğrendiğimiz bir yöntem olacak. Do tween nokta sequence diyeceğiz. Her derste söylüyoruz. Bunu kullandığımız zaman otomatik olarak bende bu geliyor. Sizde bu gelmiyorsa siz bu kütüphaneyi mutlaka buraya ekleyin. Aksi halde zaten çalışmayacaktır. Şimdi bunun açıklamasını daha sonra yapacağım. Kodlarımızı yazalım. Sequence dedi, bir zaman çizelgesi belirlemiş oluyoruz aslında. Buradan devam edelim şimdi. Seq nokta append interval diyeceğiz. Bir gecikme bizim için burada tutacak bu. Devam edelim. Tekrar seq nokta append diyeceğiz. Transform nokta do scale vector 3 0 vector 3 0 diyeceğiz. 1 saniye diyelim buraya. Dedik. On complete dedik. Parantezimizi açalım. On complete atamamızı yapalım. Üstü parantezimizi açalım. Seq nokta kill diyeceğiz. Burayı bu şekilde kapatalım. Evet, bir şey eksik yazdık sanıyorum. Bakalım. Evet, bir de şurayı on complete. Tamam. Tekrar devam ediyoruz. Seq nokta join diyeceğiz. Transform nokta do rotate do rotate do rotate new vector 3 0 0 virgül 0 virgül eksi 360 diyeceğiz burada. Virgül dedim, 0.8 f 0.8 f. Daha sonrasında rotate modumuz olacak. Bu sefer buradan Fast Beyond 360'ı seçiyoruz. Bir loop'a ihtiyacımız olacak. Set loops set loops eksi 1 diyoruz, biliyorsun. Sonsuz bir döngü anlamına geliyor bu. Ve loop type Tekrar yazalım. Bazen bu şekilde yazınca çıkartamıyorum bir türlü. Loop type incremental, yani artarak devam eden bir bizim için animasyon olacak. Tamam. Fade out fonksiyonumuzu yazdık. Şimdi ne yaptık burada? Dediğim gibi sequence tweening'in içinde barındırdığı bir nasıl diyelim, bir zaman çizelgesi, zaman döngüsü aslında. Bir sıraya sokmuş oluyoruz yaptığımız işlemleri, yaptığımız tween animasyon işlemlerini. Burada bu oluşturduğumuz sequence'e, bu bizim kendi verdiğimiz bir değişken ismi. Buna bir gecikme ekliyoruz. Append interval dediği bir gecikme aslında. 0.5 saniyelik bir gecikme ekledik başlangıçta. Daha sonra append dediği bu sequence'e bir işlemi başlatmış oluyoruz aslında. Bir tween işlemini başlatmış oluyoruz. Bu da ilk olarak scale değeri, yani scale işlemi ne yapacak? Karakterin scale'ini küçülterek ilk olarak başlayacak. Değil mi? Sıfıra küçültüyor, bir saniye küçültüyor ve tamamlandığında bu işlem bu sequence'i, yani bu oluşturduğumuz sequence'i ne yapıyor? Kill ediyor, yani yok ediyor, destroy ediyor. Ardından bu işlem gerçekleşirken biz buraya seq.join yazarak buna yeni bir tween eklemiş oluyoruz. Join burada buradaki yani seq, bunların hepsi aynı şeye bağlı biliyorsunuz. Aynı nasıl diyelim, tween'e bağlı, sıralamaya bağlı burada. Append dediği burada başlarken biz aynı anda bu sequence'e yeni bir tween ekleyerek, join diyerek bunu yaparak aynı anda bu işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Yani hem karakterin scale'i küçülürken hem de dönme işlemini burada join yaparak bunu gerçekleştirmiş oluyoruz. Yani aslında burada bu işlem başlayıp bunun tamamlandığında yok edilirken aynı anda bu da onunla birlikte başlayacağı için yine bu da o işlem bittiğinde yok edilmiş olacak. Dönüş işlemi sonsuz bir döngü ve artarak devam eden, yani sürekli dönme işlemini devam eden bir tween oluyor bizim için. Tamam. Şimdi diğer fonksiyonumuza geçelim. Private void fade in diyeceğiz buna da. Bu da sahneye dönme işlemi olacak artık bizim için. Tamam. Transform nokta do kill diyeceğiz. Bu ne işe yarıyor? Bu işlem bittikten sonra artık bu fonksiyon çalıştı, bitti. Biz eğer daha önce varsa bir nasıl diyelim, bir tween işlemi, onu sahneden tekrar bir aslında tekrar bir sağlama aslında. Oradaki tween varsa onu sahneden tekrar silmiş oluyoruz. Temizlemiş oluyoruz bütün şeyleri. Tabi bunu bu şekilde yazmayacağız. Do kill true diyeceğiz, pardon. Şeyleri ne demiştik? Tweenleri temizlemiş oluyoruz, sahnedeki eski tweenleri. Transform nokta rotation diyerek devam edelim. Quaternion identity diyeceğiz. O mekiğimiz sahneye sıfır pozisyonda, yani herhangi bir rotasyon olmadan sahneye gelecek. Transform nokta do scale.
diyeceğiz. Vector 3 1 diyeceğiz, değil mi? Çünkü artık eski halimize geri dönmemiz gerekiyor. Çünkü burada sıfırlamıştık scale değerimizi. 1 diyelim. Şuraya tabii bizim için yazdı bunları ama bunlara ihtiyacımız yok. Şurayı 0.5 yapalım. Çok biraz seri bir şekilde sahneye tekrar geri gelsin. Bir set ease belirleyelim kendimize. Bu da in out back yapalım bunu. In out back. Tamam. İki fonksiyonumuzu oluşturduk. Artık tek yapmamız gereken bunları biliyorsunuz ilgili geçen yere yazmak olacak. O da bu fiziksel işlemlerimizi false ettiğimiz yer de bu fade out olacak. Tekrar ters duruma geçtiğinde true olmadan hemen önce de fade in olacak, pardon. Burası da fade in olacak. Bu şekilde bu döngüyü sağlamış olacağız. Şimdi gelelim hemen editörümüze. Çalıştıralım bakalım. Çarpma işlemimizi yapalım. Dönerek yok oldu ve sahneye tekrar spawn oldu. Başka bir ölme, tabi sahnede bu gözükmüyor ama tekrar sahneye spawn oldu. Şöyle şeyimizi getirelim ekrana. Burada bir ölme işlemi yapalım. Dönerek yok oldu ve tekrar sahneye spawn oldu. Evet, bu derste bugün bu kadar. Karakterimize bir ölme animasyonu eklemiş olduk. Bundan sonraki derste yine bir ölme çeşitleri üzerine veya başka konular üzerine veya sonra aklımda olan daha önce yapacağımızı söylediğimiz şu bölgeye mekiğin bir nasıl diyeyim yakıt tankı ekleyerek o bittiğinde karakterin tekrar ikinci bir ölme işlemini gerçekleştireceğimiz bir ders işleriz diyelim. Dersle ilgili anlamadığınız, kafanıza takılan bir yer olduysa yorumlar kısmından çekinmeden iletebilirsiniz. Kanala abone olmayan arkadaşları kanalımıza davet edelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Önümüzdeki derslerde görüşünceye dek diyelim. Şimdilik hoşça kalın.